Merhaba arkadaşlar. Video çekmeyi iyiden iyiye sevmeye başladığımı görüyorsunuz. <clears throat> Bundan bir önceki videom bir tık sıkıcı gibiydi. Ya sıkıcı demeyelim de. <laughs> Yani biraz ciddi konulardan bahsediyordu. O yüzden bu videoda biraz daha ferah şeylerden bahsetmek istedim ve bir ağacın altını seçtim. Gide gide bir söğüde geldim işte. Bugün iyi hissediyorum, o yüzden çekesim geldi. Güzel şeyler olduğundan falan değil yani. Erken kalktım, çok uykum var. Neredeyse haftada bir sınava giriyorum. Ve çok sıkıldım. Biri bana ıslık mı çalıyor? Bana değilmiş. Ortamdaki her ıslığı üzerime alınmayı bırakmam <laughs> lazım. Neyse. Umarım bu videoda ferah birkaç söz edip güzel bir şey ortaya koymayı başarırım. Niye bugün güzel bir gündü bilmiyorum. Böyle şarkıları arada dinleyip arada özlemeyi çok seviyorum. Ve genelde de sakin şarkılar hoşuma gider. Daha böyle enstrüman kısmı daha güzel, beste kısmı daha özgün şarkılar hoşuma gider. Ama bazen de sadece Sefo dinlemek. <laughs> Yani böyle saçma ve sadece kafayı kullanmadan dinlenecek şarkılar dinlemek hoşuma gider. Çünkü o süreçte asıl zevkimi özlüyorum. Özletmesi için yapıyorum biraz da bunu. Bu genel olarak böyle, biliyor musunuz? Ders çalışmayı özlemek için çok boş yapıyorum arda arda. Dibini görünce diyorum ki artık hem yeter yani, faydalı bir iş yap. Hem de sıkılıyorum o boşluktan. Çok çocukluktan kalma herhalde, bilmiyorum. Öyle bu her şey için böyle. Mesela bir arkadaşımla çok görüşüyorsam onunla görüşmeyi özlemek de lazım. İlginç bir denge. Bu bende çok işe yarıyor ama sizde ne kadar yarar bilmiyorum. İşte bugün asıl kendim gibi hissettiren o şarkıları dinlemek bana iyi hissettirdi. Ufacık bir şey olsun. Geçen gün bir söz okudum. Yine eklerim. Bir insan kendi olmadığı bir durumda ne kadar uzun süre yaşarsa tehlike o kadar artar diyordu. Ve ben uzun süredir kendim gibi değilim. Yani ben hikaye yazan, okuyan, ne bileyim iyi bir şeyler ortaya koymaya çalışan bir insanım ama yani çalışkan bir insan olarak tanımlardım kendime. Hiç derste gözüm yok var ya. Sabah uyanıyorum. Güzel giyinmeyi çok içimden geliyor güzel giyinmek. O kadar böyle paspal giyinip falan gidiyorum ki. Öncesinde yiyecek içecek bir şeyler hazırlayıp okulda rezil olmak istemem mesela ama onu bile yani hiç kendime yakışmayan, kendim olmak istemediğim şeyler yapıp duruyorum ve mesela bir kitap bitireceğim, bitirmiyorum. 700 sayfa bir kitaba başladım. Bu da hata mıydı bilmiyorum. <laughs> Hala Anna Karenina işte.
İlk cildi 700 sayfa bu arada, 680 küsür. Yani bitirememek o kadar canım sıktı ki en sonunda sinir oldum. Gittim kütüphaneye verdim. Aradan 4 gün geçti, dayanamadım, yine aldım. Onun bitmemişliği bana azap gibi geliyor. <clears throat> Böyle içimden gün içinde yapmadığım şeyleri falan sıralıyorum böyle. Yarım bıraktığım şu kadar kitap var. Artık film izlemiyorum. Sadece boş beleş Türk dizisi izliyorum. Böyle kendimi slide halinde azarlıyorum. Sırayla geçiyor. Şunu yapmadın, bunu yapmadın. İşte ders çalışmıyorum mesela. Ya da derse giriyorum, çıktığım tüm vakti böyle bir şeyler için, boş bir şeyler için. Aklımı kullanmama gerek olmayan şeylerle dolduruyorum. İşte bunun değiştiği bir gün olduğunu hissettiğim için sonunda iyi bir şeye bağlandı. Böyle bir video çektim, çekiyorum. Öyle. Dün kitabı aldım ya mesela. Bu bir adım, o bitmeden bırakmayacağım demek oluyor bu. Bu bana uyan bir hareket. İyi. Sonra geçen gün, dünden önceki gün uzun zaman sonra film izledim. Virginia Woolf'u anlatan bir filmdi. Umarım böyle okunuyordur. Bu da kendimi hissettirdi. Sonra ders çalışacağım bugün. Ve daha şu an sorumlu olmadığım zor bir staja çalışacağım. Çünkü herkes çok korkuttu beni. Önden bir görmem gerektiğini hissettim. Öyle. Bir de size bahsetmek istediğim şöyle bir şey var. Böyle içimden taşan bir duygu var. Bu ne bilmiyorum <laughs> arkadaşlar. Yani böyle biraz bu duygu artsa, ismini bilmiyorum bu duygunun. Böyle bir gözüm doluyor. Yani bir şeye özlem mi duyuyorum? Yani içimde tutamıyorum bunu. Bir şekilde kendini belli ediyor. Ya kalbim hızlanıyor ya bir şey oluyor. Böyle çocuk görüyorum, bu duygu depreşiyor mesela. Biri bana güzel bir şey söyleyince bu duygu depreşiyor. Ya da üzücü bir şey görüyorum. İşte bu İsrail-Filistin savaşı ile ilgili beni çok üzen bir şey görüyorum ki hepsi üzüyor neredeyse. Hemen bu duygu depreşiyor yani. İyi şeylerde de, vicdanıma dokunan kötü şeylerde de. Çok ilginç bir his gerçekten. Bir de insanların söylediği şeylerden çok çabuk etkileniyorum. Ben böyle biri değilim. Önceden şey diye düşünüyordum. Acaba ben de mi böyle biriyim? Hani acaba ben ufak şeylere takılıyorum. Ben de normalde bunları söyler miydim diye düşünüyordum da hayır. İnsanlar kelimelerin ne kadar önemli olduğunun ya farkında değil ya da böyleleri daha kolayına geliyor. Yani ben hep şunu gördüm ve duydum. Söylediğin şey bir şekilde yolunu bulur, gerçekleşir veya illaki bir iz bırakır yani. Bir yere su döküyorsun, onun bile izi kalıyor. Çok basit bir şey. Hani onun, benim söyleyeceğim sözün karşı tarafın belki birkaç dakikası, belki birkaç günü, belki bir anlığına kalbinde bir iz, bir silüet bırakacağını bildiğim için kolay kolay dalga geçmem, hakaret etmem, ne bileyim yani insanların bunu bu kadar kolay yapabiliyor olması beni çok şaşırtıyor ve mesela ben etkileniyorum, bakıyorum diğeri etkilenmiyor. Kendimi mi sorgulamalıyım, karşı tarafı mı sorgulamalıyım?
Dünya hassas kalpler için <laughs> nasıldır bilirsiniz. İşte öyle yani. Bu sıralar biraz bunu sorguluyorum. Bir yandan da böyle olduğum için iyi hissediyorum. Yani hiçbir şey sallamayan, söylenen sözlere takılmayan bir insan söylediklerine de dikkat etmez yani. Ve söylediklerine dikkat etmeyen bir insanın hislerinin de kendi için çok bir önemi yoktur. Ne kadar kendimizi anlayıp kendimizle sağlıklı bir iletişim kuruyorsak karşı tarafla da o kadar iyi anlayıp o kadar sağlıklı bir iletişim kurabiliyoruz. O yüzden insan daima kendiyle konuşuyor gibi değil midir? Yani karşı taraf size çok kötü bir şey yapmadığı sürece normal günlük insan ilişkilerinde genelde sizin duymak isteyeceğiniz şey söylemeniz gereken şeydir. Öyle değil midir? Bana yazar mısınız yorumlarda? Evet, ben de çok etkileniyorum. <laughs> Böyle ya da şey, hiç umurumda değil. Bizim okuldaki bir memur abi var. WhatsApp durumu şey, gerçekler bakış açısıdır ve bakış açısı değişebilir. Dün de Instagram'da bir videoda kadın terapist mi, kendi terapisti mi demiş, tam anlamadım. Karşıma çıkan <laughs> algoritmadan anlayın neler izlediğim işte. Şey diyordu. İnsanın mutlu olması bir şeyleri ya da onu üzen şeyleri, onu çok zora sokan şeyleri düşünmemek değil, onlarla uyum ve barış içerisinde düşünüp yaşamaktır diyordu. Mesela bir sorun var. Ne bileyim, derslerdeki başarısızlık olabilir. İşte benim anlattığım gibi insanlarla iletişimde bir kopukluk olabilir. Bir şeyler. Hani bunların olduğunu kabullenip bunlarla barış içinde yaşamak. Bunu nasıl başaracağım bilmiyorum ama sanırım okuldaki memurumuzun durumuyla bakış açımı değiştireceğim. Bunu başarabilir miyim sizce? Çok basit bir şey gibi söyledim. Ayran yapacağım der gibi de. Şöyle şey falan diyeceğim yani. Bu benim hayatımda hiç yer <laughs> yersen. Bu benim için hiç önemli değil. Bu kişi, bu söz, bu olay. Yani bunu tekrar tekrar ederek. Mesela eskiden yalnız olmaya çok takılıyordum. Bunu maşallah eskisi kadar takılmadığımı görüyorum yani. Çünkü bu yalnızlığı ben seçtim. Başta ben seçmemiştim. O yüzden birkaç yol denedim yalnız kalmamak için. Denediğim her yol, Necip Fazıl'ın da dediği gibi, yalnızlığımı azaltmak için aldığım her tedbir beni daha çok yalnızlaştırmaktan başka bir şey yapmadı. Çünkü siz bir tedbir alırken şunu biliyorsunuz. Yalnız kalmamak için yapıyorum bunu. Ve bu size aslında bunu yüzünüze vurmak gibi oluyor kendinize söylediğiniz söz. Ve onun bir tedbir olduğunu daima bilerek o şeyi yaşadığınız için yalnızlığınızı pekiştiriyor sadece. Ve ben işte bu yalnızlığımın bir seçime bağlı olduğunu Fark ettim ve bu konuda mesela bakış açımı değiştirebildim. O kadar da zor değil diyormuşum, bir yılımı aldı. Başka konularda da <clears throat> bakış açımızı değiştirerek mutlu olabiliriz. Mesela bugün işte güzel oldu yine. Çemberi tamamladım. Bugün iyi hissetmemin sebebi sabah erken kalkmama ve bu işte derslerle ilgili ne bileyim yurtta kalmam bilmem ne. Hani hayatımda önceden bana olumsuzluk olarak gözükebilecek şeyleri düşünmüyorum yani. Aklıma gelmedi. Bilinçli bir şekilde düşünmemezlik değil de bugün iyi hissettiğimi fark edince lan ben niye iyi hissediyorum <laughs> dedim kendi kendime. Çok şükür maşallah diyelim. Burada bir maşallah diyelim. Siz de inşallah çok iyi hissedersiniz hep. İşte dingin ve huzurlu ve yalnızlığın konforu içerisinde olduğum için fark ettim. Havanın bu arada kapanması, sonbaharın, kışın gelmesi de çok etkili bunda. Kış mevsimine bayılıyorum. Motor geçene kadar bekledik. Kış mevsimine bayılıyorum çünkü şöyle, yaz mevsimi bana şey gibi hissettiriyor. Sanki bir yerlerde böyle dünya güneşin etrafına dönmeye devam ediyor. Fakat benim yaşadığım yere daha o güzellikler uğramamış. Ben yalnız kalmışım, unutulmuşum gibi bir his oluyor yazın içimde. Ama bir sıcağın o pis hissi, bunaltıcı, böyle bildiniz onu. Ama kışın bir tane tweet vardı ya böyle, yani auram yükseliyor gibi, zekam bile <laughs> artıyor gibi hissediyorum. Kış kombinlerinin bunda etkisi var. Ne bileyim daha hisli, daha gerçek, daha insan hissediyorum. Yani kalbimi daha net hissediyorum kışları. O yüzden bu beni mutlu ediyor. Ve işte yurtta kalışımın 9. yılı mı ne? Bu tanıdıklık hissi bugün hoşuma gitti bir de. Hani yıllardır bu yurtta kalıyorum. Sıkılganlık yerine içimi her zamanki tanıdıklık, huzuru kaplaması. Of, çok uzun ve güzel anlattım. Yani güzel anlattım derken yani tüm kelimelerimi <laughs> kullandım. İnşallah anlamışsınızdır. Yani inşallah geçirebilmişimdir. Öyle yani. Bunun ne önemi var diyebilirsiniz. Gerçi bunu diyecek insan artık beni izlemiyordur. Yani ben videolarımda önemli şeylerden değil, gerçek hisli şeylerden bahsediyorum zaten, fark etmişsinizdir. Ve kime göre önemli yani? Hislerimizin ortaklaştığını bilmek bana çok önemli geliyor. Niye roman okuyoruz? Niye film izliyoruz? Yani benim hayatım şu an sizi, hayatınızın hiçbir alanında olmayabilirim. Çok uzakta olabiliriz. Hiç karşılaşmayacak olabiliriz. Ama bir defalığına olsun o gerçek kesişim kümesini hissettiğimizde, aa ben bunu duymuştum, bunu hisseden birisi daha vardı Ve güzel şeylerden bahsetmişti ya. Demek ki bu his sade ama güzel, gerçek ama güzel, küçük ama güzel, önemsiz ama güzel diyebiliyorsanız ne mutlu bana yani. Öyle. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu gerçekten mutlu çektim. Geçirdiğimi de düşünüyorum. Çok mutlu olmanızı diliyorum. Küçüklerin ellerinde. <laughs> Aa, ters oldu. Olsun ya. Öyle olsun. Hoşça kalın.